Arkadaşlar, mermer üzerindeki küf lekelerini, metal lekelerini temizlemek için herhangi bir havuzcudan asit alabilirsiniz. Bu şekilde fırçayla asidi suyla karıştırdık yarı yarıya ve mermerimizin üzerine sürtüyoruz arkadaşlar. Asit onu temizliyor. Biraz sonra durulayacağız. Fayansların üzerinde, derzlerin üzerinde ki küf lekelerini bu asit su karışımıyla temizleyebilirsiniz. Bakın nasıl işliyor fayansın arasına. Çok asit koyarsanız derzlere zarar verirsiniz. Onun için çok asit koymayacaksınız. Su dengesini iyi ayarlamanız lazım. Yarı yarıya.